Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Vindictus'un First Look'unu çekeceğiz. Yani ilk bakışının. Öncelikle karakterleri tanıtacağım. Bu oyun aslında çok güzel bir oyun ama Türkler tarafından fazla bilinmiyor. Ben de bunu insanlara göstermek istedim bu oyunu. Bu karakter Fiona.
Fiona is a balanced warrior type character that uses a one-handed weapon.
Evet, tek elle silahlar ve kalkan kullanıyor. Bu karakter dev gibi bir şey. Yani oyunda dev gibi bir şey. Elinde bir
Karak is a giant warrior who wields a large
tahtayla dövüyor işte insanları. Yani yavaş ve güçlü vurmak isteyenler bu iki karakteri kullanabilir. Bu karakter de aynı diğer her oyundaki gibi savaşçı oluyor. Elinde büyük bir kılıç. Bu karakterde şu elinde görmüş olduğum mızrağı kullanıyor.
war into
Böyle yanda görüldüğü gibi.
and the prince.
Bu karakterde iki kılıçlı.
Vela is a swordswoman that you.
Yani genelde bir kızlı bir erkekli gibi yapmışlar sanki. Bu da iki kılıçlı ama birazcık fark var aralarında.
Evie is a magician type character that uses She is
Bu kadın da büyücü oluyor. Yani normal diğer oyunlardaki gördüğünüz üzere. Bu arkadaki de tek başına oturan,
Kai is a swift and powerful warrior who wields
o da okçu oluyor. Şimdi biz hangisiyle başlayalım? Bir şu kadını denemek istiyorum. Start with this karakter diyoruz. Evet arkadaşlar, oyunun grafiği falan çok güzel ve kullanımı çok manuel. Hani mesela Metin 2 veyahut da Rappelz gibi bastığımı skill atmıyor. Bunda birazcık manuellik de önemli, insan yeteneği de önemli. O yüzden güzel bir oyun olmuş. Ve oyunda şöyle bir özellik var. Yani mesela item kazanmak Metin 2 gibi değil. Yani genelde görevden kazanıyorsun ve para kazandın mı market var insanların item koyduğu. Oralardan item alıyorsunuz. Bir sürü özelliği var ve şey yok. Hani diğer oyunlardaki gibi dolaşıp dolaşıp yaratık kesemiyorsun. Aynı belirli bir maplar var. O maplara girip level'ına göre maplarda oynuyorsun. Oynama derecene göre de fazladan XP alabiliyorsun. Bu oyunda böyle tasarlamışlar. Bana soruyorsanız keşke Metin 2 gibi böyle dolaşıp dolaşıp yaratık kesme olsaydı ama böyle de oyun gayet güzel olmuş. Bu da amma uzun sürüyor ya.
Hadi abicim ya. Hı.
Get it together, rookie.
We got him cornered. Ready the ballistae!
Blades, advance! Yes, sir!
Evet arkadaşlar, şu an oyun sesi yüksek geliyorsa kusuruma bakmayın. Oyun başlayınca ayarlardan kısacağım.
He's climbing the bell tower!
Load ballistae!
Captain, the tower will collapse if we fire right now.
Doesn't matter. Prepare to fire!
Stop!
Stop! Hold!
Hold! Fire! Teeve, it's dangerous. Move out of the way.
Teeve, what are you doing?
Aiden, please give me some time. He's not usually this violent. I'll talk to him.
People's lives are in danger. That's no longer the town's guardian. It's just a monster. Move aside!
But...
Let us handle this. Reload ballistae!
Reload! Reload! Oracle, we don't have much time.
Marek, don't you trust me? I must go up there. He's frightened.
Evet arkadaşlar, olay şöyle şimdi bu örümcek işte şehre zarar verecek.
He's terrified.
Bu askerler de onu öldürmek istiyor ama kadının da böyle hayvanlarla konuşma yeteneği var.
I can hear his voice.
Örümcekle konuştum, o zararlı bir şey değil diyor. Neden saldırdığını çözmeye çalışıyor. Bir kötü kötü güç var.
All right.
O böyle hayvanlara ve yaratıklara büyü gücü yaparak kendi tarafına çekiyor.
But I go with you. Marek, grab some men and follow.
Ve yaratıklar da saldırganlaşmış oluyor haliyle.
Yes, sir! Follow the captain! Yes, sir!
Wait! Don't move.
A Fomorian emblem. What is this doing here?
Ambush! Over there! Vamos!
Evet arkadaşlar, böyle yaratıklar var işte. Oyunun amacı böyle yaratık
Protect the Oracle.
Ah! Yanlış karakteri, yanlış şeyi seçtik. Evet arkadaşlar, ben videoyu uzatmamak için oralara geçtim. Oralarda işte savaşıyorduk. En sonunda yine doğma yerine geliyorsunuz. Yani spawn denilen yere. Oyun burada online'laşıyor. Orası tıpkı bir normal story game gibi, normal bir oyun gibi ilk bir başlangıç. Şimdi oyun burada online'a dönüşecek. Bunu da geçelim. Evet, orayı siz oynarsınız arkadaşlar. Ben hani oraları izletip zevkini kaçırmak istemedim. Çünkü orası çok zevkli bir bölüm işte. Örümcekle falan savaşıyorsunuz. Kızı falan kurtarıyorsunuz. Şimdi görürseniz bir zevki kalmaz. Hani filmin sonunu söylemek gibi olur. O yüzden şimdi karakterimizi düzenleyeceğiz arkadaşlar. Çok uğraşmayayım ben şimdi. Zaten yeni açıyorum. Şöyle bir saç maç ekleyelim. Apache'ye benzedi iyice. Neyse olsun. Şöyle güler bir yüzü olsun. Poz ekleyelim bir tane. İşte duruşları var arkadaşlar böyle. Bunlar da yani aslında tabi sizde olmuyor da böyle zırhlı halini yapmışlar. Niye yapmışlar bilmiyorum ama bastığımı böyle oluyor. En güzelini seçelim biz aralarından. Şu güzelmiş ya. Hiç uğraşamayacağım. Bir tane de isim koyalım. Dreammaker olsun. Olmuyor mu Dreammaker? Kullanılıyormuş. Bak bakalım. Evet, ismi yaratabiliyoruz. Dreammaker TR yaptık ismini. Karakteri yaratıyoruz şimdi. Evet, Go to Town diyoruz. Şimdi bu town'a gittiği an online başlamış oluyor arkadaşlar.
Buraya geldiğimiz zaman ondan başlayacak. Evet arkadaşlar, tek sıkıntı işte böyle map değiştirirken ve hatta bir şey olurken şu bekleme süresi adamı gerçekten sıkıyor ama grafikler yüksek olduğu için online bir oyuna göre. Zaten oyunda 9 GB. Ben oyunun indirme sitesinde atacağım linkini aşağıya. Oynamak isteyenler, indirmek isteyenler oynayabilir. Bir de bu tabii ki de yabancı serverlı bir oyun. Yani İngilizce gerekiyor eğer insanlarla konuşmak istiyorsanız. Ama ben size tavsiye edeceğim şey, bir arkadaşınızı alın, onunla oynayın. En zevklisi oluyor. Çünkü atıyorum hani savaş yapmaya gittiğimiz bir map var ve o map'a bir parti kuruyorsunuz ve arkadaşınızı davet edebiliyorsunuz. Mesela sizin göreviniz olduğu map'ı, aynı map'ı 2 kişi, 3 kişi oynayabiliyorsunuz. Hatta 5 kişi bile oynarsınız yani. Böylece daha çabuk bitirmiş olursunuz ve daha fazla zevk almış olursunuz arkadaşınızla beraber. Evet. Şimdi oyun başladı arkadaşlar. Buraları gösteriyor işte bize. Şimdi ben bir oyunun sesini ayarlardan kısacağım tabii ki de öncelikle. Evet, ilk başta böyle pijama gibi bir şeyle başladık. Şimdi ben hemen ses ayarlarını düşüreyim birazcık. Evet, bilgisayar kafayı yedi. Heh. Hem şu mouse modu hem de sesleri birazcık düşürelim. Hatta sessiz yapalım abi, işimize yaramayacak. Okey dedim. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi burası Mercenary Outpost dediği yer görev alma yeri arkadaşlar. Buralardan, yani her yerden görev alabiliyorsunuz ama ilk görevler buradan alınıyor. İşte B'ye bastığımızda inventory açılıyor. Buradan itemler koyabiliyorsunuz. Şu F dediği olay, savaşlarda F'ye basılı tuttuğumuzda bir mızrak atıyor. Yani bu da size ikinci bir item katmış, yani uzakçı olarak. İşte burada marketler falan var, insanlar var böyle. Guild Store falan. Buralarda zaten kendiniz neyin ne olduğunu anlarsınız işinize geldikçe, yavaş yavaş işiniz gerektikçe. Şimdi orası görev tabii ben yapmayacağım çünkü bu first look, o kadar uğraşmayacağım. Yani ben size karakteri ve şeyi tanıtmak için yaptım. Bu oyunda bir de şöyle bir şey var. Hani diğer oyunlarda neredeyse hep skill kullanıyoruz. Ama bu oyunda yani kılıçı kullandığım için genelde fazla skill yok. Yani nasıl mı? Genelde mouse'la oynanıyor. Mesela işte God of War oynayanlar bilir. İşte 3 sol tık bir sağ tık bir combo yapıyor. 2 sağ tık bir sol tık ayrı bir combo yapıyor. Yani mouse tuşlarıyla ayrı kombolar yaparak yaratıkları kesiyorsunuz. Bu da ayrı bir hava olmuş. Yani skill'i kullanmıyorsunuz o kadar. Şimdi evet, böyle buraya geliyoruz. Tabii kusura bakmayın, bilgisayarım birazcık kötü kasıyor. Bu alana geldiğimizde de bu alana giriyoruz ve yer seçiyoruz buradan. Bu yer işte girmek istediğimiz yer. Mesela Create Party diyoruz. Create Party dedikten sonra bu level'ımıza göre bir yer seçiyoruz ve oyunu başlatıyoruz. Ondan sonra bizden sonra gelen bir insana rapor geliyor. İşte Dreammaker TR oyun kurmuş, katılmak ister misiniz diye. O insanlar da katıldı mı o insanlarla beraber oynayabiliyorsunuz. Ya oyun böyle çok çok yönlü bir oyun. Savaşması da çok zevkli, çok manuel bir oyun. Yani şu an WASD ile yönetiyorum. İşte mouse'la ben hakim oluyorum falan. Oyun gayet güzel. Yani oynamanızı tavsiye ederim. Evet, tabi mümkünse güzel bir bilgisayarla oynayın. Böyle olmasın. Evet arkadaşlar, First Look'un da sonuna geldik bu videoya. Umarım bu oyunu beğenirsiniz. Umarım da oynarsınız. Gerçekten. Yani oynarsanız çok seveceksiniz. Eminim buna. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.